Ülkemizi derinden sarsan depremin ardından Hatay, kısa bir sürede yapımı tamamlanan modern imkanlara sahip hastanelerine kavuşuyor. Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi kapılarını umuda ve sağlığa açıyor. İleri tıp teknolojilerine sahip olan ve gelişmiş olanaklarla donatılan Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Hataylıları kalp merkezi, onkoloji, inme ve yanık merkezleri gibi birçok özellikli hizmetle tanıştırıyor. 550 yatak kapasitesi, 126 yoğun bakım yatağı, diyaliz yatakları, ileri teknolojilere sahip 12 ameliyathanesiyle ve her alanda uzman sağlık personeliyle Hataylıların yaralarını sarmasına yardımcı olacak. Modern mimari ile 129 bin metrekare alan üstüne inşa edilen Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi toplam 65.343 bin metrekare kapalı alana sahip. Bünyesinde barındırdığı imkanlarla sağlık sistemimizin nitelikli gelişimine ve halkımızın iyileşme sürecine büyük katkılar sunacak olan Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Türk sağlık sistemi, gelecekte değil, şimdi. İskenderun, depremin ardından kısa bir sürede yapımı tamamlanan günümüz tıp dünyasının nitelikli hizmetlerine kavuşuyor. İskenderun Devlet Hastanesi açılıyor. İleri tıp teknolojilerine, gelişmiş olanaklara ve nitelikli özelliklere sahip olan İskenderun Devlet Hastanesi, İskenderunlulara modern hizmetler sunuyor. 200 yatak kapasitesi, 31 yoğun bakım yatağı, 7 ameliyathanesi, anjiyo ünitesi ve ileri teknolojilere sahip tıbbi ekipmanlarıyla ve her alanda uzman sağlık personeliyle İskenderunluların her zaman yanında olacak. 30 bin metrekare arsa alanı üstüne inşa edilen İskenderun Devlet Hastanesi, vatandaşlarımızın iyileşme sürecine ve sağlık sistemimizin gelişimine büyük katkılar sunacak. Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Türk sağlık sistemi, gelecekte değil, şimdi.
Kalplerimizde onulmaz yaralar açan büyük felaketin yıl dönümü yaklaştı. Acılarımızı paylaşarak, gerektiğinde içimize gömerek, birbirimize dayanak olarak sürekli daha iyi yapabilme çabası içinde bir yılı geçirdik.
Dünya milletleri arasında ayrıcı vasfımız olan devlet millet yekpareliğinin örneğini verdik. Yaralarımızı sarmaya halen devam ediyoruz. Ruhlardaki hasarları onarmak daha 10 yıllar alacaksa da yıkılan umutları ayağa kaldırmak için el eleyiz. Kader gayrete aşıktır sözünü şiar edindik. Büyük felakette kaybettiğimiz canları bugün bir kez daha rahmetle anıyoruz. Aziz hatıraları önünde bugün bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Bir yıl önce ve devamındaki günlerde zat haliniz için yaşanan hissiyatı ifade etmeliyim. Allah sizi milletimizin başından eksik etmesin. Milletimizin gönül yakınlığıyla ifade ettiklerinin ben en yakın tanıklarından biriyim. Tüm acıları en çok paylaşan, tüm çabaların an be an başında olan sizdiniz. Hataylı kardeşlerim, depremin en büyük yıkıma yol açtığı bu kadim beldemizde sağlık hizmetlerini ilk andan itibaren sürdürmeye gayret ettik. Bu gibi felaketlerde halk sağlığını tehlikeye atacak salgın hastalık ihtimallerine karşı başarılı olduk. Bölgenin sağlık hizmet ihtiyacını karşılayacak hastanelerimizi hızla devreye aldık. Hamdolsun bu görevlerin ifasıyla birer vatan evladı olarak teselli buluyoruz. Hükümetlerimiz döneminde Hatay merkez ve ilçelerine yapılan hastanelerimiz için bugüne kadar 12 milyar yatırım yapıldı. Depremin ardından 2 ayda yapımını tamamlayıp açılışını yaptığımız 300 yataklı Defne Devlet Hastanemiz tam kapasiteyle hizmetine devam ediyor. 100 yataklı Arsuz Devlet Hastanesi'ni, 30 yataklı Belen Devlet Hastanesi'ni, 100 yataklı Hassa Devlet Hastanesi'ni depremin hemen ardından Hataylı kardeşlerimizin hizmetine sunduk. Hatay'da görevli 1548'i hekim ve uzman hekim olmak üzere 14.000 sağlık çalışanımıza ek olarak 2385'i hekim ve uzman hekim olmak üzere 14.803 yeni sağlık çalışanı daha görevlendirdik. Sağlık çalışanı sayısı öncekine göre yaklaşık 2 katına çıkmış oldu. Aşılamaları, bebek çocuk izlemlerini, kırsala yönelik sağlık taramalarını, içme suyu ve hijyen kontrollerini ve atık kontrolleri gibi önleyici hizmet sistemini sahada başarıyla uyguluyoruz.
Erzin'de 100 yataklı, Altınözü'nde 120 yataklı, Payas'ta ise 100 yataklı devlet hastanelerimizi Allah'ın izniyle 3 ay içinde hizmete açacağız. 1000 yataklı Hatay Şehir Hastanesi'nin proje çalışmaları bitmek üzere. Gelecek ay yapım ihalesini gerçekleştiriyoruz. Bugün depremden sonra bir yıl gibi kısa bir sürede tamamladığımız 65 bin metrekare kapalı alana sahip 550 yataklı Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanemiz ile 30 bin metrekare kapalı alana sahip 200 yataklı İskenderun Devlet Hastanemizi hizmete açıyoruz. Şehir Hastanesi hariç hizmete açtığımız hastanelerimizle 6 Şubat öncesindeki yatak kapasitesinin üzerine çıktık. Yatırımlarımızla şehrimiz Hatay'ı bölgenin sağlık merkezi yapmaya kararlıyız. Hatay'ımız Türkiye Yüzyılı vizyonunun tezahür ettiği örnek belde olacak. Daha büyük eserlerle, daha büyük gururlar yaşayacağımız günler çok yakın. Gereken irade, azim ve umuda sahibiz. Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile İskenderun Devlet Hastanesi kaybettiğimiz canların hatırasına saygının birer eseridir. Sizlere karşı görev duygumuzun sonucudur. Bu hastanelerde verilecek hizmetler bizim için kayıplarımızı yad etme anlamına da gelecektir. Hastanelerimiz Hatay'a hayırlı olsun. Her birinize hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.